Benim gözümle bak demişsin kardeşlik. Nasıl bakayım? Gönül gözüm fidandan başkasını görmezken nasıl göreyim? Ama biliyorum. Biliyorum niye öyle dediğini anlıyorum. Öyle büyük bıraktın ki yüreğime. Ne zaman düşünsen tıkanıp kalıyorum. Aklım başka bir şey söylüyor. Gönlüm başka bir şey. Vasiyetinin arafında kaldım kardeşlik. Bir yanım cennet, bir yanım cehennem.
Sen de mi kimseye diyemediğin şeyleri gelip Murad'ıma anlatıyorsun benim gibi?
İnsan kardeşinden başka kime anlatır ki dertlerini?
Fidan'a. Fidan'a anlat Adem. Anlar o seni. Seven anlar çünkü Adem. İçinde ne varsa hepsini Fidan'a dök. Madem Murad'ım da sizin evlenmenizi vasiyet etmiş. O zaman bırak yakınında dursun.
Ne vasiyeti Esma? Neler diyorsun sen?
Murad'ım mektup bırakmış ya. Vasiyet etmiş ya, onu diyorum.
Kim söyledi sana bunu? Nereden duydun?
Vahit. Vahit söyledi. Gerçi bayağı bir zorladı konu söylemesi için. Ne önemi var ki bunun Adem? Hah? Saklanacak bir şey değil ki bu. Fidan kendini hırpalıyor seninle olmak için. Murad'ım herkesi severdi. Ama seni ayrı severdi bilirsin. Beni bile sana emanet ederdi. Fidan'ı yalnız bırakma Adem. O mutlu olmayı hak ediyor.
Esma'ya benim gözümden bak. Benim gönlümden bak. Benim gibi sev.
Ben gideyim. Sen söyleyeceklerin vardır.